Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki kaplarda aynı sıcaklıkta eşit hacimli baryum hidroksit ve alüminyum hidroksit sulu çözeltileri vardır. Çözeltilerdeki anyon derişimleri eşit olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bu maddelerimizi bir iyonlaştıralım. Çünkü burada anyon diyor. Yani iyonlarla ilgili bir bilgi verilmiş. Baryum hidroksiti suya attığımızda bu maddemiz bir tane baryum artı iki tane hidroksit şeklinde iyonlaşacaktır. Baryumun burada değerli artı iki, hidroksit değerli eksi bir. Şu sayılar üstlerinden gelmiştir şeklinde yani çaprazlama yapıyorduk. O şekilde düşünebilirsiniz. Alüminyum hidroksiti ise suda iyonlaştırdığımızda bir tane alüminyum ve üç tane hidroksit şeklinde iyonlaşacaktır. Yine şu sayı alüminyumun üstünden gelmiş. Yani burası artı üçe eksi bir şeklinde olacaktır. Şimdi anyon dediği eksi yüklü e, iyonlara anyon diyoruz. Yani şunlar. Bunların derişimleri eşitmiş. Bakın burası iki, burası üç. Yani şöyle diyebiliriz. Mesela burası altı molar olsun. Burası da altı molar olsun. Yani buraya siz altı x de diyebilirsiniz. E, ben bilinmeyeni işin içerisine koymamak için altı molar dedim. Şimdi başında iki olan bu madde altı molar ise burası bir, yarısı olduğu için o zaman burası üç molar. Yine burası bir olduğu için burası da üç molar olur. Şimdi burası altı molarsa üçe, altı molarsa bire iki molar olur. Burası da yine bir olduğu için burası da iki molar olur. Şimdi birinci yargımızda diyor ki baryum derişimi alüminyum derişiminden büyüktür. Evet bakın burası üç molar çıktı. Burası iki molar çıktı. Şurada görebilirsiniz. O zaman birincisi doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda çözülmüş baryum hidroksitin mol sayısı alüminyum hidroksitinkinden büyüktür diyor. Şimdi mol için de şunu söyleyebiliriz. Molarite eşittir M bölü V. Şimdi şurada soruda bakın eşit hacimli diyordu. O zaman hacimler eşitse e, burada mol ve molarite e, doğru orantılı olduğu için molaritesi büyük olanın molü de büyük olacaktır. O zaman şurası üç, şurası iki olduğu için bu da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda alüminyum hidroksit çözeltisinin toplam iyon derişimi daha büyüktür diyor. Şimdi toplam iyon derişimi için şu ikisini toplayacağız. Burası kaç yapar? dokuz molar yapar. Burayı topladığımızda sekiz molar yapar. Hangisi daha büyük? Şu daha büyük. O zaman bu yanlıştır. Bu durumda cevap C şıkkı yani bir ve iki olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki şekildeki kaplardaki musluklar açılarak aynı sıcaklıkta sıvılar X ve Y kaplarındaki kalsiyum sülfat sulu çözeltileri üzerine ekleniyor. Buna göre yargılanan hangileri doğru olur diye sorulmuş. Şimdi e, X kabı için diyor ki sülfat iyonu derişimi artar, Y kabı için azalır demiş. Şimdi burada şöyle yapalım. Bakın birinci kabımızda yani X kabında kalsiyum sülfat var.
Kalsiyum artı sülfat diye iyonlaşmıştır. Kalsiyum artı iki değerlik alır. iki A grubundadır. Sülfat ise eksi iki değerliklidir. Bakın burası kaç molar? bir molar. O zaman burası bir molar yapar. Çünkü hepsinin başındaki katsayı eşit. O zaman hepsinin molaritesi eşit. Burası da bir molar. Şimdi siz bu kaba baryum sülfat ekliyorsunuz. Baryum sülfatı da iyonlaştıralım. Şimdi baryum artı sülfat şeklinde iyonlaşır. Baryum yine iki A grubunda olduğu için artı iki, sülfat da eksi iki değerlikli bir köktür. Yine başındaki katsayılar eşit. Bakın maddemiz bir molar. Şurada verilmiş. O zaman burası bir molar ise burası bir molar, burası da bir molar. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyelim. Siz bir molarlık bir madde, bir molarlık aynı, yani şu ikisinin molaritesi aynı. Eklediğinizde e, burada sülfat iyonu değişmez. Şey, sülfat iyonun derişimi değişmez olması lazım birincisi. Y kabı için de direkt şunu söyleyebilirsiniz bakın. Yani burada kalsiyum sülfat yine aynı şekilde iyonlaşır. Kalsiyum artı iki ve sülfat eksi iki. Şimdi siz buraya saf su eklerseniz molarite eşittir M bölü V, hacim artar, molarite azalır. Yani şu kısım doğru. Ama birincisi yanlış olduğu için orayı almadık. İkincisine baktığımızda kalsiyum iyonu derişimi diyor. Bakın burada yani bir X kabında şunlar gerçekleşiyor. Şimdi burada kalsiyum sadece burada var. Yani siz buraya baryum sülfat eklediğinizde bir litrelik baryum sülfattan dolayı yine e, kalsiyum için şu yorumun aynısını yapabiliriz. Molarite eşittir M bölü V. Bakın ne olacaktır? Hacmi artacaktır. O zaman molaritesi azalacaktır. Burası doğru. Aynı şekilde burada da aynı olay olacaktır. Bu da doğru. Üçüncüsüne baktığımızda diyor ki kalsiyum artı iki iyonunun mol sayısı. Bakın burada şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi molarite yorum yaparken molarite eşittir M bölü V. Diyoruz ki hacim artar, molarite azalır. Zaten bunun nedeni hiç bunu katmıyoruz. Neden? Burada bu maddemiz sabit. Yani burada kalsiyumla ilgili herhangi bir azalma söz konusu değildir. Mol için. Yani madde miktarı burada ikisi de şöyle olması lazım. Değişmez. Değişmez olması lazım. Çünkü kalsiyum iyonu bir yere gitmiyor. Tepkimeye girmiyor. Mol sayısı değişmez. Değişmez olması lazım. Onun için burada ikisi de yani verilen e, şu ikinci yargıda ikisi doğru. Diğerlerinde ise e, birinci kısımlar yanlış olduğu için cevap B şıkkı, yani yalnız iki olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki altmış bir nokta iki gram verilen iyonik e, katı yeterli miktarda saf suda çözerek iki litre çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltideki iyonların molar derişiminin zamanla değişimi aşağıdaki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bu maddemizi biz suda iyonlaştırırsak şöyle iyonlaşacaktır.
Evet, burada M tane X ve N tane de Y açığa çıkacaktır. E, bu sayılar da bunların üstlerinden gelmiş. Yani e, iyon yüklerini yazmak için de şöyle diyebilirsiniz. Şurası artı N, şurası ise eksi M şeklinde olur. Şimdi burada dikkat ederseniz X'in e, molaritesi sıfır nokta altı molar. Toplam iyonsa bir buçuk molar. O zaman e, buraya kaç kalır? bir buçuktan sıfır nokta altıya çıkarsan sıfır nokta dokuz molar kalır. Şimdi iyonların molaritesi başındaki katsayıyla da doğru orantılı. Bakın e, sıfır nokta altıya sıfır nokta dokuz, yani virgülden kurtarsak altıya dokuz yapar. ikiye bölsek, çünkü iyonik bileşikler en sade haliyle yazılır. E, o zaman pardon ikiye değil üçe bölsek şurası iki, şurası üç çıkar. Yani bu maddemizin başında iki varsa bu maddemizin başında üç olması gerekir. O şekilde söyleyebiliriz. Şuraları silebiliriz. Yani başındaki katsayıları doğru orantılı olduğunu belirtmek için bu şekilde bir yol izledik. O zaman bizim bileşiğimizin formülü nedir? X'in altında iki olması lazım. Çünkü X'in başına iki gelmiş. Y'nin altında ise üç olması lazım. O zaman bileşiğimizin formülü X iki Y üçtür. Birinci yargımız doğrudur. Çözeltinin derişimi sıfır nokta altı mol bölü litredir diyor. Bakın bu maddemizin başında bir var. Yani ikiye sıfır nokta altı ise ya da üçe sıfır nokta üç ise buranın kaç katı? sıfır nokta üç katı. Buranın kaç katı? sıfır nokta üç katı. O zaman buranın da sıfır nokta üç katı olacağı için bu bileşiğimizin molaritesi sıfır nokta üç molar olur. İkincisi yanlıştır. Üçüncü ifademize baktığımızda iyonik katının bir molünün kütlesi yüz iki gramdır diyor. Bakın molaritesini buldunuz. Molarite eşittir M bölü V'den öncelikle bir molünü bulalım. sıfır nokta üç eşittir mol bölü hacim. Hacmi de şurada belirtmişti. Sonra da iki litre demişti. O zaman buradan sıfır nokta altı mol çıktı. Bakın molarite, bu şurası molariteydi. Mol için yani şurası mol olsaydı ikinci yargımız da doğru olurdu. Mol sıfır nokta altı. Peki sıfır nokta altı ise mol kütlesinden nasıl geçer? Çünkü bir molün kütlesi dediği M A demektir. Mol eşittir kütle bölü mol kütlesi. sıfır virgül altı eşittir. Şurası altmış bir nokta iki gram bölü mol kütlesi. Evet, buradan virgülleri atıp altı yüz on ikiyi altıya böldüğümüzde mol kütlemiz yüz iki çıkacaktır. O zaman üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap D şıkkı, yani bir ve üç olacaktır.
Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki saf suda çözünen magnezyum klorür katısının mol sayısıyla klor iyonlarının molar derişiminin değişimi grafikteki gibidir. Buna göre doymuş magnezyum klorür çözeltisi için niceliklerinden hangileri hesaplanabilir denilmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Magnezyum klorürü siz suya atarsanız şu şekilde iyonlaşır. Bir tane magnezyum artı iki tane klor iyonu açığa çıkar. Şimdi dikkat ederseniz bakın mol sayısı bir, yani burası bir mol. Şimdi burası bir mol olursa başında burada da bir olduğu için burası da bir mol olur. Şurası ise başında iki olduğu için iki mol olur. Bakın molünü buradan bulduk. Ee, şurada şurası derişim, yani molaritesini de vermiş. Yani molarite eşittir M bölü V formülünden. Burası da iki. Grafikten baktık. Şuradan da biz molünü bulmuştuk. iki bölü V'den. Yani bu çözeltinin hacmi bir litredir. Bunu bulabiliriz. Yani şunu bulabiliyoruz arkadaşlar, çözeltinin hacmini. Çözeltideki klor iyonlarının mol sayısı bulduk. iki dedik. Çözeltideki magnezyum iyonunun molar derişimi. Yani şunu söyleyebiliriz. Bakın yine bunu, buraya için molarite eşittir M bölü V kullanırsınız. bir bölü birden e, yine burası bir molar çıkar. Buradan yapabilirsiniz. Ya da dersiniz ki hocam şöyle olur mu? Bakın burası klor iki molar. Yani başında iki olan bu maddemiz iki molarsa başında bir olan bu maddemiz bir molar. Bu da olur. Yani formülden de yapabilirsiniz. Buradan denklem üzerinden de gidebilirsiniz. İkisi de olur. Yani burada hepsini hesaplayabiliyoruz. Cevap E şıkkı, yani hepsidir. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki sıfır nokta dört molar sodyum bromür sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta eşit hacimde demir iki bromürün sulu çözeltisi karıştırıldığında brom iyonlarının derişimi değişmiyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle biz bu maddelerimizi bir iyonlaştıralım. Sodyum bromürü suya attığımızda şu şekilde iyonlaşır. Bir tane sodyum ve bir tane brom iyonu açığa çıkar. Demir iki bromürü suya attığımızda buradan bir tane demir artı iki tane brom açığa çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim. Şurası bakın sorunun başında belirtimiz sıfır nokta dört molar. sıfır nokta dört molar. Yani başındaki katsayılar eşit olduğu için burası da sıfır nokta dört molar. Burası da sıfır nokta dört molardır.
Şimdi şu ifade ise yani brom iyonlarının derişimi değişmiyor diyorsa, yani burası sıfır nokta dört molarsa burası da sıfır nokta dört molar olması gerekir ki bunlar karıştığında derişimleri değişmesin. Şimdi ikiye sıfır nokta dört ise bire sıfır nokta iki molar, yine şurası bire e, sıfır nokta iki molar olur. Şimdi diyor ki birinci yargımızda demir iki bromür çözeltisinin başlangıç derişimi sıfır nokta iki molardır. Bu doğrudur. Az önce yazdık. Karışımdaki demir iyonların derişimi sıfır nokta bir molardır. Bakın biz buraya bir sıfır nokta iki değeri yazdık ama bu başlangıç değeridir. Peki ne yapacağız? Demir için şunu yapacağız. Bakın demir artı iki için. Şimdi bunlar üst, üst, yani birbirinin üzerine eklendiği için hacim değişimi olur sonuçta. Demir artı iki için M bir V bir eşittir M son V son eşitliğini uygulayacağız. Başlangıçta sıfır nokta iki. Şimdi hacim için bir sayısal değer verilmiş ama eşit hacim denilmiş. Yani bu eşit hacim ise mesela burası bir litre olsa başlangıçta M son çarpı diğeri de bir litre, yani toplam iki litre olur. bir, bir daha iki. O zaman buradan son molaritemiz evet sıfır nokta bir molar çıkar. O zaman ikincisi de doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda karışımdaki sodyum iyonları derişimi. Bakın biz buraya bir sıfır nokta dört yazdık ama demirdeki durumun aynısı söz konusudur. Bunlar birbirinin üzerine eklendiğinde hacim değiştiği için molarite de değişecektir. O zaman sodyum için de aynı formülü uyguluyoruz. Diyoruz ki sıfır nokta dört çarpı ilk hacmimiz bir olsun. Acaba son molaritemiz kaç olur? Hacmimiz iki olursa buradan son molaritemiz sıfır nokta iki molara düşer. O zaman bu da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki sıfır nokta beş molar verilen bu maddenin sulu çözeltisiyle aynı sırada sıfır nokta dört molar alüminyum hidroksitin sulu çözeltisi eşit hacimlerde karıştırılıyor. Oluşan yeni çözeltideki hidroksit iyonlarının derişimi bir nokta bir molar olduğuna göre buradaki N'nin sayısal değeri kaçtır denilmiş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın eşit hacim sorularında işiniz kolaylaşsın diye buraya bir litre diyebilirsiniz. İsteyen varsa V diyebilir, A diyebilir, B diyebilir. Ama bir derseniz en azından e, bilinmeyen sayısını azaltmış olursunuz. O şekilde söyleyelim. Şimdi bu maddelerimizi bir iyonlaştıralım. Şimdi bu maddemizi suya attığımızda X artı N tane hidroksit iyonu açığa çıkacaktır. Şu şekilde iyonlaşacaktır. Şimdi alüminyum hidroksiti ise suya attığımızda buradan bir tane alüminyum ve üç tane hidroksit iyonu açığa çıkacaktır.
Şimdi şurası sıfır nokta beş molar. Sadece hidroksitler üzerinden gideceğim. X'i ve alüminyumu yazmayacağım. Onu da belirteyim. Ee, şurası sıfır nokta beş N olur. Çünkü başında N var. bire sıfır nokta beş ise N'e sıfır nokta beş N olacaktır. Şurası ise sıfır nokta dört molar soruda verilmiş. O zaman burası bakın bire üç. üç kat olduğu için burası bir nokta iki molar olacaktır. Şimdi şunların karışımı e, sonucuna bir nokta bir molar oluyormuş. Buna tekrar söyleyeyim. Bakın buraya bir litre dedim. Buna da bir litre dedim. Karışım sorularda ne yapıyorsunuz? E, şunu kullanıyorsunuz. Diyorsunuz ki M bir V bir artı M iki V iki eşittir M son V son. M birimiz kaç? sıfır virgül beş N çarpı hacmimize bir dedik. Artı ikincisi bir virgül iki çarpı hacmimize bir dedik. Son molaritemiz bir nokta bir oluyormuş. Hacmimiz bakın bir, bir daha iki. Bundan sonrası matematiksel işlem. Yani şöyle yapacağız. sıfır nokta beş N artı bir nokta iki eşittir bir nokta bir iki ile çarptık. iki nokta iki. Şu bir nokta ikiyi karşıya attığımızda sıfır nokta beş N eşittir iki nokta iki eksi olarak geldi bir nokta iki. O zaman sıfır nokta beş N şuradan çıkardığımızda bir yapıyor. Buradan N eşittir iki olacaktır. Yani cevap da B şıkkı çıkacaktır arkadaşlar. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki şekilde verilen kaplarda bölmeler arasındaki musluklar açılarak aynı sıcaklıktaki sulu çözeltilerin karışması sağlanıyor. Son durumda ilk duruma göre kaplardaki brom iyonlarının molar derişimi nasıl değişir denilmiş. Şimdi şöyle yapalım. Bakın bu maddelerimizi tek tek iyonlaştıralım. Birinci kabımızda magnezyum bromür var. Şimdi bu maddemizi suda iyonlaştırırsak bir magnezyum ve iki brom şeklinde iyonlaşacaktır. İkinci kabımıza baktığımızda alüminyum bromür var. Evet, bu maddemizi suda iyonlaştırırsak bir alüminyum artı üç tane brom şeklinde iyonlaşacaktır. Üçüncü kabımızda ise sodyum bromür var. Şimdi bunu da suda iyonlaştırırsak sodyum ve brom şeklinde iyonlaşacaktır. Şimdi bu maddemizin bakın maddemiz, şu maddemizin molaritesi sıfır nokta bir molar. Burası sıfır nokta bir molar. Şimdi burada sadece brom sorduğu için bromları yazmanız yeterlidir. Bakın bire iki. O zaman burası sıfır nokta iki molar yapıyor. Alüminyum bromüre baktığımızda burası sıfır nokta iki molar. O zaman bire üç oranı olduğu için burası sıfır nokta altı molar.
Şurası sıfır nokta iki molar denilmiş. sıfır nokta iki molar. O zaman bire bir oranında olduğu için burası da sıfır nokta iki molar olacaktır. Bakın bunların hacimlerini de yazalım. Şurası iki yüz mililitre. Şurası beş yüz mililitre. Şurası ise üç yüz mililitre. Şimdi bromlar için şunu yapacağız. Karışım e, sorularında ne yapıyorduk? Yani şurada üç tane brom iyonumuz olduğu için M bir V bir artı M iki V iki artı üç olduğu için M üç V üç eşittir M son V son. Şimdi M birimiz sıfır nokta iki, hacmimiz iki yüz. Şunları tek tek yazıyorum arkadaşlar. Artı ikincisi sıfır nokta altı çarpı beş yüz artı üçüncüsü sıfır nokta iki çarpı üç yüz eşittir M son çarpı hacim. Yani bu hep, bunların hepsini topluyoruz. iki yüz, beş yüz daha yedi yüz, üç yüz daha bin. Şimdi şuradan işlem yaptığımızda bakın bir sıfır attık, bir sıfır attık. ikiyi yirmi ile çarptınız kırk. Buradan bir sıfır attınız, buradan da bir sıfır attınız. altıyı elli ile çarptınız üç yüz. Şuradan bir sıfır attınız, buradan da bir sıfır attınız. ikiyi otuz ile çarptınız altmış. Eşittir M son çarpı bin. Şimdi burayı toplarsak üç yüz, üç yüz altmış, dört yüz. dört yüz eşittir M son çarpı bin. O zaman bini karşıya atarsanız bölüm olarak geçer. dört yüz bölü binden burası sıfır nokta dört molar olacaktır. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın burası sıfır, yani bromların son derişimi sıfır nokta dört olacak. sıfır nokta ikiden sıfır nokta dört molara ne yaptı? Arttı. sıfır nokta altı molarda son durumda sıfır nokta dört molar oldu. Azaldı. sıfır nokta iki molarda son durumda sıfır nokta dört molar oldu. Arttı. O zaman artar, azalır, artar şeklinde olması lazım. Bu durumda cevap da B şıkkı çıkar. sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki istenilen bir derişimde çözelti hazırlamak için aşağıda belirtilen adımların izlenmesi gerekir. Şimdi adımlarımıza baktığımızda diyor ki önce çözünecek katı madde hassas olarak tartılır. Tartılan madde cam balon joje içerisine aktarılır ve balon jojeye katı maddeyi çözmek için bir miktar su ilave edilip dikkatlice çalkalanır. Ancak asit çözeltisi hazırlanırken kaba önce su konur, sonra azar azar üzerine asit eklenir. Evet, asidin üzerine su dökmüyoruz. T Y T'de bazen sorulabiliyor. Ee, soru olarak e, çünkü ne yapıyor? Üzerimize sıçrayabiliyor. Kızgın yağ su dökermiş misali düşünebilirsiniz. Daha sonra katı maddenin tamamı çözündükten sonra balon jojenin ölçü çizgisine kadar su ilave edilir ve balon jojenin ağzı kapatılıp etiketlenir. Yani son hacim kaç olması isteniyorsa oraya kadar dolduruyormuşuz.
Bu bilgiler doğrultusunda öğretmeni Ulaş'tan dört molar beş yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisi hazırlamasını ister. Ulaş'ın çözelti hazırlarken izlediği adımlar sırasıyla aşağıdaki gibidir. Buna göre Ulaş çözeltiyi hazırlarken hangi adımda hata yapmıştır diye sorulmuş. Şimdi burada öncelikle baktığımızda diyor ki hacmimiz beş yüz mililitre olacak. Yani o da sıfır nokta beş litre yapar çünkü molaritede şu formülde hacimli litre. Bu, bu işlemi doğru yapmış. Ve diyor ki o zaman bir, yani yerine yazarsak sıfır nokta dört eşittir mol bölü hacimde sıfır nokta beşten. Evet, ilk önce maddemizin molünü bulmuş. Bu işlem gayet doğru olmuş. Daha sonra buradan getirip e, mol eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünden kaç gram olduğunu bulmuş. Hani şu ilk önce maddeyi tartacak ya, oraya ulaşmaya çalışıyor. seksen gram. Buraya kadar da güzel, mantıklı bir işlem yapmış. seksen gram sodyum hidroksit katısını hassas terazide tartıp bir kenara koyuyor. Doğrudur. Sonra diyor ki balon jojeye beş yüz mililitre su koyuyor. Tartmış olduğu sodyum hidroksit katısını azar azar ekleyip çalkalıyor. Bakın şurada ne diyor? İkinci adımda tartılan madde cam balon içerisine aktarılır ve balon jojeye katı maddeyi çözmek için bir miktar su ilave edilir. Ama Ulaş ne yapmış? Önce balon jojeye beş yüz mililitre su koymuş. Sonra tartmış olduğu sodyum hidroksit katısını eklemiş. O zaman ne oldu? Hacim beş yüzün üstüne çıktı ve yanlış yaptı. Öncelikle ne yapacaktı? Balon jojenin içerisine o seksen gram sodyum hidroksit dökecekti. Sonra üzerine bir miktar su ekleyip önce bunu bir çözecekti. O zaman şu adım yanlış. Balon jojenin ağzını kapatıp etiketliyor. Evet, son yaptığı işlem doğru. Sonuçta en son bunu yapması lazım. Ama şurası yanlış olmuş. Cevap D şıkkı olacaktır.